Kuveyt'ten Ankara'da altı kritik konuda imza. Askeri satış kolaylaştı. The Economist, Arap orduları cömert harcamalara rağmen etkisiz. Ortak alfabe toplantısı Bakü'de yapıldı. Türk Dünyası iki bin yirmi altıda ortak alfabeye geçiyor. Yunan dışişlerinden Kariye Camii tepkisi. Yunanistan'dan Çirmen Savaşı anıtı. A B D'li gazeteci yazdı. Balkanların Türklerden arındırılması ve Avrupa'nın unutturulan etnik temizliği. Kritik gelişme. Rusya iki ülkenin elçilerini çağırdı. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Kuveyt Emiri Cabir El-Sabah'ın görüşmesinin ardından iki ülke arasında altı anlaşma imzalandı. on altı Aralık iki bin yirmi üçte göreve başlayan Kuveyt Emiri Sabah, Arap dünyası haricinde ilk yurt dışı resmi ziyaretini Türkiye'ye yaptı. Diplomatik ilişkilerin altmışıncı yıl dönümünde düzenlenecek ziyaret, yedi yıl aradan sonra Kuveyt'ten Türkiye'ye emir düzeyindeki ilk ziyaret niteliğini taşıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kuveyt Emiri Sabah'ı Esenboğa Havalimanı'nda törenle karşıladı. Bugün iki ülke arasında devletten devlete savunma sanayi tedarik sözleşmelerine ilişkin uygulama protokolü imzalandı. Böylece Türkiye ve Kuveyt arasında devletten devlete savunma ürünleri alışverişinin önü açıldı. Kuveyt, Türkiye'den bugüne kadar sınırlı sayıda savunma sanayi ürünü ihraç etti. Bunların arasında Bayraktar T B iki SİHA, Ejder Toma, Kobra T T Z A, Mamle gibi ürünler bulunuyor. Bu protokolle önümüzdeki süreçte bu ilişkilerin daha da hızlanması bekleniyor. İngiliz Economist dergisinin bir raporuna göre Arap devletlerinin ordularını modernize etmek için yaptıkları büyük harcamalara rağmen bu ordular etkisiz. Mısır ve Ürdün'ün yanı sıra altı Körfez İşbirliği Konseyi ülkesinin ortak askeri harcamaları yıllık yüz yirmi milyar doları aşmış durumda. Bu ülkeler birlikte dokuz yüz kırk dört bin asker, dört bin sekiz yüz tank ve bin savaş uçağını harekete geçirebiliyor. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü kısa süre önce yayınladığı bir raporda İsrail, Cezayir ve İran, Orta Doğu'daki gerginlikler nedeniyle geçen yıl askeri harcamalarını artıran ülkeler arasında yer aldı. Orta Doğu'da en fazla harcama yapan ülke olan Suudi Arabistan harcamalarını yüzde dört virgül üç oranında artırarak yetmiş beş virgül sekiz milyar dolara yükseltti. Ancak The Economist, Amerikan El Hurra kanalının internet sitesine göre Arap ordularına harcanan bu paranın çoğunun boşa gittiğine inanıyor. Kahire'deki eski bir İngiliz savunma ataşesi olan Paul Collins, Arap Silahlı Kuvvetleri'nin genellikle karşı karşıya oldukları tehditlerle orantısız ekipman satın aldığını söylüyor. King's College London'dan Andreas Craig'e göre bu alımlar batılı hükümetler üzerinde nüfuz kazanmak için kullanılıyor. Dergi bazı orduların donanma yerine hava gücüne takıntılı olduğuna ve bunun sonucunda bazı ülkelerin Kızıldeniz'deki Husi saldırılarına etkili bir şekilde karşılık veremediğine dikkat çekiyor. Londra'daki King's College'den David Roberts'a göre pek çok ülke on yıllardır Amerikan ve İngiliz koruması altındaki deniz kuvvetlerini desteklemek için yeterince yatırım yapmadı. Ekonomist'in raporuna göre Arap orduları genellikle Tiran yöneticilerinin hizmetinde ve ordu komutanları askerlere birleşik silahlı operasyonlar için gerekli yetkiyi vermekten sakınıyor.
Craig, eğitimin basma kalıp olduğuna ve savaş gerçekliğini çok az yansıttığına dikkat çekiyor. Arap ordularının askerleri krallık muhafızları olarak görev yapıyor ve yönetici ailenin kişisel korunmasından sorumlular. Tıpkı yüz otuz bin kişilik Suudi ulusal muhafızları gibi. Mısır'da ordu, tatil köylerinden inşaat şirketlerine kadar her alanda faaliyet gösteren geniş bir iş imparatorluğunu yönetiyor. Bu ordular çoğu zaman birbirleriyle çalışmakta zorlanıyor. Amerikan Enterprise Institute'den Kenneth Pollack, hepsi çok şüpheci ve hala birbirlerine güvenmiyorlar diyor. Pek çok Arap lider çok taraflı bir blok kurmaktansa Amerika'nın kendilerini koruma taahhüdünü tercih ediyor ve Amerika'nın desteği olmadan başka bir ülkeyle savaşa girmeyi hayal edenlerin sayısı çok az. Körfez ülkeleri hala büyük ölçüde A B D'nin istihbarat, gözetleme ve keşif kabiliyetlerine, komuta ve kontrol merkezlerine ve bölgedeki yakıt ikmal platformlarına güvenmektedir. Suudilerin son dönemde kamuoyuna yansıyan A B D ile bir savunma anlaşması imzalamaya yönelik ısrarlı arayışları da bunu kanıtlamaktadır. Raporda ayrıca bazı ordularda uzmanlık eksikliği olduğuna ve bu uzmanlıkların genellikle ithal edildiğine işaret ediyor. Örneğin B A E'deki başkanlık muhafızları ve özel kuvvetler çoğu eski batılı subaylardan oluşan çok sayıda yabancı danışman getirdi ifadelerine yer verildi. Türk Dil Kurumu ve Uluslararası Türk Akademisi İşbirliği'nde Türk Devletleri Teşkilatı'nın muhtesinde düzenlenen Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu ikinci toplantısı altı yedi Mayıs iki bin yirmi dört tarihlerinde Bakü'de yapıldı. Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Osman Mert konuşmasında ortak alfabe çalışmalarının Türk dillerinin kültürel ve bilimsel alışverişini kolaylaştırarak bir araya getireceğini, bu çabaların dilin sadece kelimeler arasında değil, aynı zamanda yazılı bir şekilde de ortak bir anlayışa sahip olmasını hedeflediğini aktardı. Başkan Mert bu sayede Türk dünyasındaki farklı topluluklar arasında iletişimin güçlendirileceğini ve kültürel bağların kuvvetleneceğini dile getirdi. yirmi birinci yüzyılda ortak alfabeye geçmeyi hedeflediğimizi belirten Mert, geçmişe baktığımızda aslında atalarımızın ortak alfabe kullanımını başardığını görebileceğimizi sözlerine ekledi. Profesör Doktor Osman Mert, birinci Türkoloji Kongresi bin dokuz yüz yirmi altı tarihinde Bakü'de düzenlenmişti. Bu büyük kongrenin yüzüncü yıl dönümünde iki bin yirmi altı yılında Türk Dünyası Ortak Alfabe sürecini tamamlama görevini tarih bu masanın etrafında toplanan siz kıymetli isimlere yüklemiştir. Bu konuda siz kıymetli akademisyenlerin daha kararlı olmasını ve iki bin yirmi altı yılı itibariyle ortak alfabeye geçilmesini ümit ediyorum, dedi. Günümüzde Türk dillerinin alfabelerinin uyumlaştırılması hususunun Türk devletlerinin önemli gündem maddelerinden biri olduğu vurgulanarak bu hususta yapılabilecek çalışmalar değerlendirildi. İlgili uzmanların değerlendirmeleri, öne sürdükleri fikirler ve yapılan tartışmalar neticesinde katılımcı ülkelerin ilgili kurumlarına ve Türk Devletleri Teşkilatı Aksakallar Konseyi Başkanlığı'na sunulmak üzere komisyon üyeleri oy birliğiyle sonuç bildirgesi hazırlandı. Ayasofya'dan sonra Kariye Manastırı'nın cami olarak ibadete açılması Yunanistan'da hem basın, hem dini lider hem de resmi makamlarca tepkiyle karşılandı. Kariye Camii'nin yapılan restorasyondan sonra tekrar ibadete açılması nedeniyle Yunanistan Dışişleri Bakanlığı yazılı bir açıklama yayınladı. Açıklamada Türk makamlarının Kariye Manastırı'nı Müslüman camisi olarak faaliyete geçirme kararı, manastırın insanlığa ait UNESCO Dünya Kültür Mirası anıtı olma özelliğini değiştirmesi ve aşağılaması nedeniyle uluslararası toplum için bir meydan okuma teşkil etmektedir.
Anıtların evrensel karakterinin korunması ve dini ve kültürel mirasın korunmasına yönelik uluslararası standartlara uyulması, tüm devletleri bağlayan açık bir uluslararası yükümlülüktür denildi. Yunan basınında haberlerde şu ifadeler kullanıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açılışı yapılan İstanbul'daki Bizans Kilisesi, Kariye Manastırı'nın camiye çevrilmesi tüm Ortodoks dünyasını yasa boğdu. Mitsotakis'in Türkiye ziyaretinden birkaç gün önce Erdoğan hala bir sultan gibi davranarak sadece Yunanistan'a değil tüm Batı'ya karşı yeni bir meydan okuma yaptı. Böylece Ayasofya'yı camiye dönüştürdükten sonra Bizans'tan kalma Kariye Manastırı'nı da camiye çevirdi. Hatta ecdadımızın mirasına sahip çıkıyoruz dedi. Mitsotakis Ankara'da ne yapacak? Kariye Manastırı'nın camiye dönüştürülmesinin ardından dün öğleden sonra yayınladığı Navtex'te on beş, on altı, yirmi iki ve yirmi üç Mayıs tarihlerinde Ege'nin kalbinde arama ve kurtarma tatbikatlarına devam ediyor. Bu Fidan'ın Yunan adaları üzerindeki Yunan mülkiyetine meydan okuduğu ve bizi Batı Trakya'daki sözde ihlallerle suçladığı bir dönemde Mitsotakis'in tam olarak neyi görüşmek üzere Türkiye'ye yapacağı ziyaret göz önüne alındığında Atina'ya karşı son derece provokatif bir Türk hamlesidir. Yunanistan Başbakanı'nı da soruyoruz. Bu Tayyip Erdoğan'la görüşmenin ertelenmesi için bir neden değil mi? Yoksa Yunan-Türk dostluğu uğruna yine görmezden mi gelecek ifadeleri kullanıldı. Serez Nigrita Metropoliti Theologos'a katıldığı dini bir törende yaptığı konuşmasında bugün Aziz Paskalya'nın ikinci günü ve Türk hükümetinin Ayasofya'dan sonra Konstantinopolis'teki ünlü Kariye Manastırı'nı müzeden Müslüman camiine dönüştürmesi tamamen anlaşılmaz ve provokatif kararı karşısında kutsal duyguyla birlikte bir kez daha üzüntü ve tiksinti duyuyoruz. Ne yazık ki Türkiye bu provokatif ve son derece saldırgan üslubuyla çok konuşulan Yunan-Türk dostluğuna yönelik o güven artırıcı önlemlerin inşası konusunu bu şekilde baltalıyor gibi görünüyor. Yazık dedi. Öte yandan Batı Trakya Türk Azınlık Gazetesi'ne göre Metropolit Damaskinos yirmi altı Eylül bin üç yüz yetmiş bir'de Çirmen Savaşı'nda hayatını kaybeden Sırplar için Edirne sınırında bir anıt dikmeye hazırlanıyor. Meriç bölgesinde din turizminin canlanması ileri sürülerek dikilecek olan anıt, Sırpların bölgeye ziyaretini amaçladığı ifade ediliyor. sekiz yüz Osmanlı askerinin yedi yüz bin Sırp'ı alt ettiği Çirmen Muharebesi'nde Sırp Kral Jovan, birinci Murat Anadolu'dayken Edirne yönüne saldırıp Osmanlı Devleti'ni hazırlıksız yakalamak istedi. Sırp ordusunun mevcudu yetmiş bin kadar askerdi. Karşısına çıkan Lala Şahin Paşa yönetimindeki Osmanlı ordusu sayıca çok az, sekiz yüz kişi öncü birliktir. Sırp ve Makedon birliklerinin ilerlemesine izin veren Osmanlı kuvvetleri Çirmen mevkiinde geceleyin düşman ordusuna saldırdı. Ne olduğunu anlayamadan hazırlıksız yakalanan ve panikleyen düşman ordusu, hatlara sızan Osmanlı atlılarının Sırp ve Makedon komutanlarını öldürmesiyle darmadağın edildi. A B D'li yazar ve gazeteci Lily Lynch, Avrupa'nın gözü önünde yakın tarihte yaşanan Türklere yapılan soykırımı yazdı. Avrupa'nın Unutturulan Etnik Temizliği başlıklı makalesinde Balkanların Türklerden arındırılması konusunu ele alan A B D'li gazeteci, bin dokuz yüz seksen dokuzda Bulgaristan, ülkenin önde gelen entelektüellerinin desteklediği şiddetli bir asimilasyon kampanyasının ardından üç yüz altmış bin Türk ve Müslümanı etnik temizliğe tabi tuttu. Neredeyse hiç kimse bundan bahsetmiyor ifadesini kullandı.
Modern Avrupa tarihinin en büyük etnik temizlik operasyonlarından biri unutulmaya yüz tutmuş durumda ama mesele sadece unutmak da değil. Bu oluşurken neredeyse hiçbir kayıt tutulmadı diyen yazar, Bulgaristan kimsenin umurunda değil. altı nokta dört milyonluk ülke Ohio eyaletiyle aynı büyüklükte ancak çoğunlukla manşetlere çıkan komşuları lehine göz ardı ediliyor. Çoğunlukla A B'nin en büyük başarısızlığı olarak bilinir ve ülke şu anda en büyük A B göstergelerinin en alt sıralarını doldurmaktadır. A B'deki en düşük satın alma gücüne, A B'deki kişi başına düşen en düşük gayri safi yurt içi hasılaya, A B'deki en düşük asgari ücrete ve A B'deki en düşük yaşam beklentisine sahiptir. Ancak NATO'da olduğu ve çoğunlukla beladan uzak durduğu için çok az kişi umursuyor. Kısmen dünyanın Bulgaristan'ı unutma eğilimi nedeniyle Bulgar hükümeti tarafından bin dokuz yüz seksen dokuzda Türkiye'ye sürülen yaklaşık üç yüz altmış bin Türk ve Müslümana karşı gerçekleştirilen modern Avrupa tarihinin en büyük etnik temizlik operasyonlarından biri de unutuldu. Ama bu sadece bir unutma meselesi değil. Bu olurken neredeyse hiç kayıt olmadı. Bulgarca'da etnik temizlik için kullanılan Büyük Gezi Mayıs-Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz gerçekleştirildi ve Türkiye dışındaki ulusal veya uluslararası gazetelerin kapaklarında nadiren yer aldı. Etnik temizliğin birinci sayfa haberi olarak ele alındığı önemli bir istisna vardı. O da komşu Yugoslavya'ydı. Thomas Kamusella gibi bazı tarihçiler Bulgaristan'ın Türk nüfusuna karşı yürüttüğü kampanyanın ve dünyanın buna karşı kayıtsızlığının Yugoslavya'daki milliyetçilere fikirlerini ve bunları gerçekleştirme güvenini veren şey olduğunu öne sürdüler ifadelerini kullandı. Yazının içeriği ücretli. Ben sizinle ücretsiz kısmını paylaştım. Etrafımızda kaygı verici gelişmeler yaşanıyor. Rus Dışişleri Bakanlığı Moskova'daki Fransa ve İngiltere büyükelçilerini çağırdı. Konuyla ilgili bir açıklama yapan A B D ordusundan emekli albay Douglas MacGregor, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, İngiliz ve Fransız büyükelçilerini Kremlin'e çağırarak uzun menzilli silahlarıyla Rus topraklarına yapılacak bir saldırının Rusya'nın İngiltere ve Fransız üslerine karşı bir yanıt vermesine yol açabileceği konusunda uyardı, dedi. Rusya Genelkurmay Başkanlığı'nın Ukrayna'nın çok sayıda yabancı asker ve eğitmenin bulunduğu eğitim üssü Selidova'ya nükleer saldırı planlarında değerlendirdiği bildiriliyor. Diyen emekli albay, haritaya bakıldığında Selidovo, Donetsk City'den çok uzak değil. Ruslar o kasabadaki herhangi bir tesisi yok etmek için konvansiyonel savaş başlıklarına sahip İskender füzelerini kolayca kullanabilirler. Ancak görünen o ki Moskova'nın Biden ve Washington'ın palyaço gösterisine olan sabrı sona erdi. Macron açıkça çok ileri gitti ve ona hiçbir şey yapmadık. Sonuç, Moskova artık kendi topraklarına yapılan saldırılara müsamaha göstermeyecek. Moskova ayrıca bizim ve diğer NATO üyelerinin birlikte savaşan taraf olmadığımızı biliyor. Özellikle Washington'ın Ukrayna'da Rusya'nın kapısında başlattığı vekalet savaşı sona ermelidir. Ukrayna kuvvetlerinin yenildiği ve çöktüğü göz önüne alındığında daha fazla askeri yardımı askıya almak ve Kiev'e ateşkes istemesini söylemek akıllıca olacaktır. Bunun yapılmaması A B D Silahlı Kuvvetleri'nin hazırlıklı olmadığı Rusya'yla bir Avrupa savaşını hızlandırabilir, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.